Selam arkadaşlar, Drive Story Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Kia E V üç. Bugün yalnız değiliz. Yanımızda aracın sahibi de var. Kendisi kardeşim olur. Erhan, hoş geldin.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz klasik bir inceleme videosu olmayacak. Daha çok Erhan'ın deneyimlerine odaklanacağız. Hemen ilk sorumu soruyorum. Erhan, piyasada bu kadar elektrikli araç alternatifi varken neden Kia, neden E V üç?
Öncelikle neden elektrikli bir araç tercih ettiğimden bahsedeyim. En önemli avantajı tabii ki yüzde on Ö T V ile alınmış olması. Gerçekten fiyat performans olarak çok daha uyguna geliyor.
En düşük vergi dilimi yüzde seksende değil mi benzinli araçlarda, dizel araçlarda?
Evet, yüzde seksende. Bu araç da şu anda gerçi yüzde kırklık Ö T V dilimine girdi ama ben aldığım zaman yüzde onluk Ö T V dilimindeydi.
Bu da çok ciddi bir fiyat konusunda bir cazibe yaratıyor.
Tabii ki hem fiyat konusunda hem donanımı konusunda hem performansı konusunda benzinli araçlarla karşılaştırılamayacak derecede dolu bir araç. Neden Kia E V üç tercih ettiğimi e, anlatmam gerekirse bu fiyat aralığında Tesla tabii ki, Togg, Hyundai Ioniq serisi bunlar e, fiyat aralığında tercih edebileceğim araçlardı. Fakat E V üç bunların arasında hem tasarım olarak hem donanım olarak hem menzil olarak benim için daha uygundu. Ayrıca ben alırken tabii Tesla Model Y henüz çıkmamıştı, yeni kasası.
Evet, güncellenmemişti değil mi?
Güncellenmemişti. Ben de dolayısıyla eski bir model tercih etmek istemedim. E, zaten Tesla'lar açıkçası bana e, büyük geliyorlar.
Evet, senin ihtiyaçlarına göre Tesla büyük bir araç. Bu araç çok daha kompakt. Tasarımı gerçekten çok farklı, çok çarpıcı bana göre. Araç Mars'a gidip gelmiş gibi gözüküyor.
Evet, böyle biraz bilim kurgu filmlerinden çıkmış gibi. E, bana da Star Wars serisinden Stormtroopers'ı hatırlatıyor. Siyah beyaz kontrastı e, buna çok benzetiyorum.
Gelelim menzile Erhan. Nasıl menzili?
Menzili fabrika verisi yedi yüz yetmiş iki kilometre. E, tabii ki yalan.
Zaten fabrika verilerini yakalayabilmek çok mümkün değil. Onlar test ortamında alınan rakamlar.
Ya ben e, açıkça söyleyebilirim. Çok dikkat etmeden beş yüz elli altı yüz kilometreler çok rahat şehir içinde yapabiliyorsun.
Senin peki baktığın alternatifler arasında menzili bu araca yakın başka bir araç var mıydı?
Bu araca yakın bir menzil olan araç yok aslında. Yani pil kapasiteleri e, daha düşük. Bu sınıfta bu e, boyutta bir pil hiçbir araçta yok. Tabii Tesla en yakın buna e, yakın menzil veren araç diyebilirim.
Bu menzili yakalayabilen Tesla'lar long range, dual motorlu olanları, onların da bir Fiyat avantajı yok herhalde, dört milyonlara falan çıkıyor onlar, öyle değil mi?
Evet.
Tasarımından hızlıca bahsedelim. Şu ön tarafına bir bakalım. Neler hoşuna gidiyor ön tarafta? Neleri seviyorsun?
Ee, ön tarafta aracım G T Line. G T Line'le beraber bu dokuz ledli farlar geliyor.
Kaç paket vardı Erhan?
Ee, üç paket olması lazım. Prestige, Elegance ve G T Line.
Bizim aracımız G T Line.
G T Line.
Bu farlar G T Line'da geliyor sadece. Diğerlerinde nasıl?
Diğerlerinde üç ledli far şeklinde geliyor.
Tamam. Başka ne gibi farklılıkları var? Tampon zannediyorum farklı.
Tabii ön tamponumuz farklı. Ee, üç yüz altmış kameranın kamerası burada.
Arkada yine radarlarımız var. Adaptif cruise kontrolün.
Evet.
Öyle değil mi? Bir robot gibi ya ön tarafı. Çok farklı. Yan tarafa geçelim. Piyano bilek dodikler var.
Evet, G T Line pakette gelen piyano bilek donanım var.
on dokuz jantlar var zannediyorum. Jantların tasarımı da farklı.
Jantlar on dokuz, o da bu paketle geliyor.
Buradan şarj ediyoruz. Öyle değil mi? Hem A C hem D C var.
Evet, e, D C'de yaklaşık yüz yirmi beş kilowatt kadar hızda, e, şarj edebiliyor. A C'de de on bir kilowatt.
Bu göstergeler nedir Erhan?
Burası şarja uygun olup olmadığını gösteriyor. Şarj takılı olduğunda, şarja uygun olduğunda yeşil, bir sorun olduğunda kırmızı, zaman ayarı olduğunda da turuncu şeklinde yanıyor.
Aynalarda da piyano bilek kullanılmış. Piyano bilek birçok yerde. Kapı çerçevelerinde, tavanda, tavan rayında. Öyle değil mi?
Evet, yani ne kadar şık gözükse de, e, kullanıcılar için şunu tavsiye edebilirim. Direkt P P F yaptırmaları lazım. E, piyano, piyano bilek çok kolay çiziliyor.
Çiziliyor değil mi?
Ayrıca görüldüğü üzere burada parmak izleri de gösteriyor.
Parmak izi kalıyor. Kapı kolları da enteresan. Bu kapı kolları Nissan G T R'larda, Aston Martin'lerde kullanılıyor.
Evet, bu kapı kolları da yine G T Line'le gelen bir özellik. Elektrikli olarak açılıyor.
Kolay mı kullanım Erhan?
Herhangi bir sorun yaşamadım ben şu ana kadar. Gayet memnunum açıkçası.
Kesmek istemezdim sizi yani.
Ee, yok yok estağfurullah. Işık biraz şey. Ee, kardeşimin aracı. Ben sana şöyle söyleyeyim. Çok tok. Ben G L C Mercedes kullanıyorum. O kadar tok bir araba. Yani kullandığın zaman e, o daha iyi anlatır. Bayağı daha büyük sınıfta bir araba kullanıyormuşsun hissi var. Süspansiyonu, sürüşü. Hiç böyle hani dışarıdan paket bir araba değil, öyle söyleyeyim sana. Bayağı tok bir araba. Hızlanması, süspansiyonu falan.
Fiyat ne bunlar?
Abi bunların fiyatı uygundu. Bu bayağı dolu G T Line. Çok ısıtma,
Bu iki buçuk oldu abi şimdi.
İki buçuk mu oldu?
soğutma bilmem ne. Ee, bir dokuz yüzdü.
bir dokuz yüzdü.
Biraz daha boşları yine bu fiyatlarda. Ama dediğim gibi yani B sınıfında geçiyor bu araç. Bir B sınıfı araç gibi değil. Yani çok tok bir araç. Yani kullanırken çok daha büyük bir...
B'ye mi geçiyor? B'ye geçiyor. Öyle mi?
Evet. Evet. Çok daha büyük bir on dokuz.
on dokuz jant mı bunlar?
Daha büyük bir araba kullanıyormuşsun gibi hissediyorsun. Hızlanma falan hiç.
Evet, bu renge bayıldım. Bugün gördüm ya. İncelerken sen çıktın karşıma.
Evet. Rengi de çok güzel.
Enteresan. Hadi size kolay gelsin. Çok
Sağ olun.
Sağ ol.
teşekkür ederim sana.
Rica ederiz. Tavan rayları ve tavan da piyano bilek kaplı. Öyle değil mi Erhan? Ama sen sunroof'tan sonrasını kaplama mı yaptırmıştın?
Evet, burası normalde gövde rengi beyaz antenle birlikte. Ben bütünlük olması açısından siyah kaplattım.
Arka kapı kolları da çok farklı. Buradaki C sütununa entegre edilmiş.
Evet, son zamanlarda birçok elektrikli araçta, gerçi benzinli araçlarda da var.
Seat Leon'da var.
Seat Leon'da vardık. Sanırım Clio'larda da böyle.
Doğru. Arkaya geçelim.
Arkada farklı olarak yine G T Line'le beraber gelen tamponumuz var. E, stoplar da farklı. E, özellikle stoplarda bu kısım diğer paketlerde gelmiyor ve buradaki yatay çizgiler daha farklı. Diğer Evet, L E D, L E D aydınlatmalar.
L E D herhalde bunlar. Erhan, arka camda silecek yok mu? Yoksa?
Arka camda silecek var. Silecek spoilerın altına gizlenmiş durumda. Küçük bir silecek var ama işimizi görüyor.
Güzel gizlemişler. Güzel bir tasarım detayı.
Evet, ben zaten sileceğin arkada görünmesinden çok hoşlanmıyorum hatchback arabalarda açıkçası.
Burada bir handikap var mı yaşadığın arka tarafı ile ilgili?
Ee, arka cam maalesef çok fazla kirleniyor ve kir tutuyor. Yani henüz bir saat oldu yıkatalı, hala tozlar görünüyor. Dolayısıyla kamerası da kolay kirlendiğini söyleyebilirim.
Evet, açıkta kamera. Hızlıca bagaja bakalım. dört yüz altmış litre bir bagajı var değil mi Erhan?
dört yüz altmış litre bagajı var. E, iki kademeli.
Koltuk yatınca nasıl?
Koltuk yakınca herhalde bin litre civarında oluyordur açıkçası. O değerleri bilmiyorum.
Burada da epey bir kullanım alanı var.
Evet, gayet derin bir bagajı var.
Burada bir alan var. Ee, arka koltuklarla bagajın arasında bir boşluk var. Bunun sebebi nedir? Bir, biraz enteresan geldi bana.
Yani tahmin ediyorum yurt dışı paketlerinde farklı özellikler var. Arka koltuklar eğer yatıyorsa benim aracımda değil ama yurt dışında olabilir.
Hareketli mi?
O sebepten bir boşluk olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Ya burası biraz enteresan gözüküyor. Erhan, bir de ön tarafında bagajı var değil mi?
Evet, ön tarafa da bakabiliriz.
Hadi bir bakalım. Nasıl açıyorduk? Ha. Bagajcık. Bu ne ya? Erhan, bagajcık kaç litre?
Bagajlık yirmi beş litre. Gördüğünüz gibi çok büyük değil ama kabloyu buraya koyup unutabiliyorsunuz. En azından kabloyu saklamak için bir alanı var.
Ya bu alanda çok daha büyük bir bagaj hacmi olabilirdi ya. Buradan şey dolduruluyor öyle değil mi? Silecek suyu.
Evet, silecek suyu buradan dolduruluyor.
Kaput amortisörlü yalnız. Bir de şu dikkatimi çekti. Burada bir yalıtım malzemesi kullanılmış. Geçen hafta Volvo X C otuz tanıtıldı. Premium segmentte bir araç. E, yalıtım malzemesi yok kaputun altında.
Evet, birçok malzeme kırpılmış durumda Volvo'da.
Sen geçen bir uzun yol yaptın. Nasıl, yeterli oldu mu bagaj?
Evet, üç kişi dört tane büyük bavul yerleştirdim. Bagaj zeminini aşağı aldığımda dik olarak koyabiliyorum. Sadece bu aparatı e, içeri almak zorunda kaldım.
Pandizotu koyacak yer yok değil mi?
Maalesef yok ama katlandığı için e, arka koltuğun altına zeminine, zemin düz olduğu için oraya bırakabiliyorum.
Güzel. Yeterli oldu yani bagajı.
Benim için gayet yeterli. E, küçük aileler için de yeterli olacağını düşünüyorum.
Güzel. Tek çocuklu bir ailenin bagaj ihtiyacını karşılayacaktır diye düşünüyorum. Diğer detayları sürüşte konuşalım. Aa Erhan, şu şeyi yapmadık. Kumandadan hareket ettirme olayını bir ileri geri hareket ettirsene.
Hemen yapalım.
Nasıl yapacağım?
Önce aracı kilitliyoruz.
Tamam. Kilitledik.
Daha sonra kumandadaki hold tuşuna üç saniye kadar basılı tutuyoruz.
Basıyorum.
Ve şimdi ileri geri artı eksi tuşlarına bastığımız zaman
Vay, çok iyiymiş. Çok iyi. Geri alıyorum. Süper ya. Erhan, biraz malzeme kalitesini konuşalım, içini konuşalım.
İçini anlatmak gerekirse benim tercih sebeplerimden bir tanesi de hem ekranının hem de tuşlarının oluyor olması. Özellikle
Evet, klima kontrolleri falan hala e, fiziki tuşlarla yapılıyor. Güzel bir şey.
yani ben ekrana dokunmuyorum bile, öyle söyleyebilirim.
Süper. Ekranlar da çok e, çözünürlükleri çok yüksek. Çok şık gözüküyor. Kameralara bakma fırsatım oldu da birçok premium arabada kameraların çözünürlükleri bu kadar yüksek değil.
Kamera çözünürlükleri gerçekten çok iyi. Ee, ayrıca burada genelde eleştiri konusu olan klima ekranı e, görüşü engellendiği söyleniyor direksiyon simidi tarafından. Ee, ama açıkçası bir problem değil çünkü onu kullanma ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Genelde tuşlar üzerinden bütün ayarlar yapılabildiği için çok bir eksikliği hissedilmiyor açıkçası.
Evet. Bu e, arkadaki direksiyonun arkasındaki pedal shift'ler şeyi ayarlıyordu değil mi? Rejeneratif freni.
Evet, bu araçta e, iPedal üç var. E, diğer donanım paketlerinde gelmiyor.
Tamam.
iPedal üçte araç
Nasıl? Sadece G T Line'da mı geliyor?
sadece G T Line'da mevcut.
Peki.
E, bu da aracı tamamen durdurabiliyor. Yani hiç freni kullanmadan trafikte tek.
Tek pedalla kullanıyorum. Ben şimdi ayağımı çektiğim zaman ciddi bir fren yapıyor.
Evet, şu an level üçte
Buradan ayarlayabiliyoruz öyle değil mi?
maksimum seviyesinde. Evet, kulak, kulakçıklarla artı eksi yapabiliyoruz.
Ben elektrikli bir araç kullanmadığım için bana şey geldi. Jet ski kullanmak gibi.
Ee, elektrikli aracın aslında yani alışmak gerekiyor tabii ki. Ee, ama gerçekten çok kolay kullanımı. Yani benzinli araçla elektrikli aracın kullanım rahatlığını karşılaştırırsam E, benzinli araç kullanmak, hele manuel benzinli e, bir araç kullanmakla elektrikli araç kullanmak arasında gerçekten çok ciddi fark var.
Senin bayağı radikal bir değişiklik oldu. Benzinli manuel bir araçtan bu kadar teknolojik bir elektrikli araca geçiyor olmak.
Evet, ya gerçekten öyle. E, ama şu an çok memnunum çünkü özellikle İstanbul trafiğinde tek pedalla araç kullanabiliyor olmak büyük bir rahatlık.
Şerit takip var. Ufak ufak müdahale ediyor direksiyona.
Evet, şu anda aktif. E, yeni nesil araçların birçoğunda bu e, şerit takip uyarı sistemleri, e, kör nokta uyarı sistemleri sürekli arabalar ötüyor. Buna alışmak gerekiyor. E,
Bunları kapatamıyor musun Erhan? Bir saatten sonra biraz rahatsız edici. Bak bayağı ötmeye başladı yine. Bunları
bunu direksiyon üstünden kapatabiliyoruz. Şerit takibi. Şerit takip tuşuna basılı tuttuğumuzda e, onu aktif, e, deaktif edebiliyoruz.
ama her inip bindiğinde yapıyorsun değil mi?
Tabii bunlar hiçbir zaman e, sabit kalmıyor açıkçası. Her seferinde değiştirmeniz gerekiyor.
Tamamen kapatamıyorsun. Ama nasıldı Erhan motor? Kaç beygirdi?
Motor e, önde bir motoru var. Tek motorlu bir versiyon bu. E, iki yüz dört, evet, önden çekişli.
Tamam. Önden çekiş.
iki yüz dört beygir, iki yüz seksen üç Newton metrede torku var.
Güzel. Gayet yeterli. Hissediliyor zaten.
Yani çok yeterli.
yedi saniyelerde falan galiba sıfır yüzü.
Bu modelin G T Line'ın yedi nokta dokuz saniye. O da enteresan bir taraf aslında. Ee, en ucuz model, en, e, donanımı düşük model serinin en hızlısı.
Ağırlık değil mi?
Ağırlık farkından dolayı. O yedi buçuk saniyelerde sıfır yüze çıkabiliyor.
Bir sıfır yüz yapalım ya. Drive moddan hemen Sport'u aldık.
Tabii launch kontrolü yok. Direkt gaza basabiliriz.
Sarmadı. Bu üç bin sekizin testini yapmıştık. Kumaş kullanılmıştı. Peugeot üç bin sekizde de. Bunda da kullanılmış. Ön tarafında.
Evet, yeni nesil araçlarda geri dönüştürülmüş, e, malzemeler çok kullanılıyor.
Malzeme kullanılıyor.
E, bu araçta da var. Açıkçası benim çok hoşuma gidiyor. Yani hem şık duruyor, hem ucuz, hem de tabii doğaya katkısı da mevcut.
Direksiyon çok başarılı. Napa deri. Çift renk kullanılmış. Bu da bayağı hoş gözüküyor. İki renk kullanılması bu sınıfta bir araçta çok görmeye alışık olduğumuz bir konu değil. Malzeme kalitesi genel olarak yüksek.
Evet.
Araç e, iyi hissediyorsunuz bindiğinizde.
Yani genel olarak aslında insanların beğenmediği, e, bir konu E V üç ile alakalı. Malzeme kalitesi kötü bulunuyor. E, ama anladığım kadarıyla diğer paketlerle G T Line arasında bir fark var. Çünkü, e, G T Line'da hem ön hem arka kapılarda yumuşak malzemeler kullanılmış durumda. E, ön tarafta
Nasıl? Diğerlerinde daha mı farklı?
Diğer, diğer paketlerde e, sert plastik kullanıldığı söyleniyor. Bu önde de.
Önde de.
Burada farklılıklar var.
Enteresanmış.
Yani Türkiye'de e, açıkçası bazı paketlerde farklılıklar var. Mesela benim aracımda çift cam var. E, ama Türkiye'ye gelen birçok G T Line'de çift cam yok.
İzolasyonu bu arada çok başarılı. Hiçbir ne lastik sesi var ne dışarının sesi var. Araç ciddi, yani zaten elektrikli bir araç bu arada ama yine de çok sessiz.
Evet, yüz on yüz yirmilere kadar açıkçası hiç e, rüzgar sesi, yol sesi, lastik sesi almıyor. E, alıyorsa da rahatsız etmiyor, öyle söyleyebilirim.
Ambiyans aydınlatmalar nasıl? Arkada kullanılıyor mu ambiyans aydınlatma?
Ambiyans aydınlatmalar sadece önlerde var. E, üst kapılarda ve ön göğüste var.
Kapılarda var zannediyorum. Bir de ön tarafta var. Bir göstersene ambiyans aydınlatmayı.
E, burada araca girip aydınlatma.
Nasıl Erhan, bu ekranın kullanımı kolay mı?
E, gayet kolay. Açıkçası ben hiçbir e, problemle karşılaşmadım. Burada isterseniz e, sürüş modlarıyla da e, bağlayabiliyorsunuz ambiyans aydınlatmayı. Mesela şu an sport modda olduğumuz için ambiyans aydınlatma değişti.
Ha.
Ama bunu yapmak istemezseniz de e, isterseniz rengini buradan değiştirebiliyorsunuz. Buradan farklı kombinasyonlar üst ve alt ayrı ayrı olmak şeklinde iki renkte yapabiliyorsunuz.
Ha, iki renk de yapabiliyorsun.
Evet.
Güzel. Ekranlar çok iyi gözüküyor ya. Ben bayağı etkilendim ekranlardan. Ekranların çözünürlüğü inanılmaz yüksek. Erhan, şöyle bir şey yapalım. En sevdiğin, en sevmediğin beş özellik. En sevdiğinle başlayalım.
En sevdiğim araba gerçekten dolu bir araba. Yani o benim çok hoşuma gidiyor. Sunroof'u var. Koltuk ısıtması, soğutması, direksiyon ısıtması, performansı, yani iki yüz dört beygir neredeyse iki tonluk bir araç için çok bir şey ifade etmiyor olabilir ama e, bir dokuz yüz yirmi olması lazım.
Tamam. iki ton mu? Tamam.
Başka anlatabileceğim, yani ekranların görünür, e, çözünürlüğü çok yüksek. Kamerası, e, üç yüz altmış kamerası çok kullanışlı. E, tabii bu aracın menzili şehir içinde yaklaşık altı yüz kilometre yapabiliyorum ben. E, menzil iyi bir e, artı bu araç için.
Tamam. Son bir tane daha.
Son bir tane de söyleyebileceğim görünüm, tasarım olabilir. Tasarımı gerçekten
Evet. Çarpıcı.
farklı. Evet.
Sevmediğin beş özellik. Neleri sevmiyorsun?
Sevmediğim en önemli problem, yani burada birçok Kia kullanıcısı, Hyundai kullanıcısı aynı grupta oldukları için e, internet bağlantısı olmaması. Kia Connect yok bu araçta. E, maalesef de gelmeyecek gibi gözüküyor e, satılmış olan araçlara. Bu en önemli eksiği bu bence. Onun dışında içteki saklama alanları gerçekten, yani bu bir e, sonuçta B e, crossover bir aile aracı.
Peki.
E, ona baktığımızda içerideki saklama alanları gerçekten yetersiz. Yani buradaki masa donanımı e, ne kadar şık duruyor ya da bir farklı duruyor olsa da e, hiç kullanma ihtiyacı hissetmedim şu ana kadar.
Kullanabiliyor musun bunu?
E, yeni fark ettiğim sileceklerle alakalı bir sorunum var. Silecekler camı temizlediğinde e, uca kadar temizlemiyor ve e, kenarlarda bir şerit oluşturuyor. Böyle kir öbeği. E, o beni gerçekten son yolculuğumda rahatsız etti, öyle söyleyebilirim.
Evet, başka?
Başka e, ekran. Ekran tabii ki çok çözünürlüğü çok güzel ama kişiselleştirme seçenekleri çok az. Yani üç tane ekran tipi var. Hepsi birbirinin aynısı. Yani burada çok farklı animasyonlar, e, çok farklı kadran tipleri olmasını isterdim.
Bu sinyal verdiğimizde ana ekranda kör noktayı gösteriyor. Bu çok böyle gördüğümüz bir özellik değil. Hyundai'larda var zannediyorum, değil mi?
Evet, Hyundai Kia grubunda var. Tesla'larda da var bildiğim kadarıyla.
Güzel, çok faydalıymış.
Evet, o işe yaran bir özellik açıkçası.
Tüketim nasıl Erhan? Tüketime gelelim. Sen yaklaşık beş aydır kullanıyorsun aracı. Yakın zamanda uzun yolda yaptın. beş bin iki yüz kilometreyi de geçmişiz. beş bin iki yüz on bir kilometre olmuş. Nasıldı tecrüben tüketimle ilgili? Masrafların nelerdi? Sen demin de konuştuk. Manuel benzinli bir araç kullanıyordun. beş bin kilometre benzinli manuel bir araç kullanmaya devam etseydin nasıl bir maliyeti olurdu sana? Şimdi yeni aracınla maliyetlerin neler? Biraz bunlardan bahseder misin?
Tabii, e, öncelikle enerji tüketiminden bahsedebilirim. Ben aracı aldığımda Şubat ayıydı. Tabii e, havaların çok soğuk olması elektrikli araçlarda e, bir dezavantaj. Benim enerji sarfiyatımı yükseltti. İlk aylarda yaklaşık yirmi kilowatt gibi bir e, değerde kullandım aracı.
Çok fark ediyor mu bu tüketimde?
E, tabii ki fark ediyor.
Bilmediğim için soruyorum.
Yani şu anda mesela on altıya inmiş durumda. on altı kilowatt'a inmiş durumda.
on altı nokta dört gösteriyor.
Evet. Yani bu bu beş bin iki yüz kilometrenin ortalaması.
Bu beş bin iki yüz kilometrenin ortalaması.
Şu an yazın e, on dört on beşlerle çok rahat gezilebilir. Yani bu da zaten seksen bir kilowattlık bir bataryası olduğunu e, düşündüğümüzde yaklaşık on beş bile deseniz e, bu da zaten altı yüz kilometre civarı bir yakıt tüketimi, enerji sarfiyatı menzile tekabül ediyor.
Peki biraz şeyine gelelim. Şimdi maliyetine, maliyetini konuştuk. Ne kadar? Yani benzinli aracın olsaydı ne yakardın sen? Ne kadar benzin maliyetin olurdu? Bir, bir, biraz öyle anlat.
E, Ben aracımı şu anda dışarıda şarj ediyorum.
Tamam.
Henüz e, şarj aleti yok e, park ettiğim yerde.
Tamam.
E, o yüzden şu an dışarıda şarj etmek tabii ki daha pahalı.
Daha pahalı değil mi dışarıda?
Yaklaşık on bir lira civarında hızlı şarjla şarj edebiliyorum kilowatt başına.
on bir lira.
on bir lira.
Tamam.
E, benzinli araçla kıyasladığımda yarı yarıya bir enerji tüketimi olduğunu söyleyebilirim. Yani maliyet olarak yarı yarıya bir maliyeti var.
Yani sen şimdi beş bin iki yüz kilometre yol yaptın. Bunun e, datası var senin elinde.
Evet.
Kaç para ödedin? Elektrik faturan ne kadar? Yani dışarıda şarj ediyorsun. Ne kadar ücret ödedin bunlar için?
Yani yaklaşık on bin lira kadar e, enerji ücreti ödedim.
Tamam, böyle bir masrafın oldu.
Böyle bir masrafım oldu. Tabii bu e, farklı şarj aletlerinde farklı firmalardan yapıldığı için bazısında on bir lira, bazısında on üç lira, bazısında sekiz lira gibi farklı.
Tamam, bunu minimize edebilirdin. Evinde şarj ediyor olsaydın bu rakam kaç paralara gelirdi?
E, bu rakam yani on bin lira gibi bir yakıt enerji sarfiyatım varsa bu beş liraya inerdi. Çok rahat.
Yarı yarıya düşer miydi?
Tabii.
Evinde şarj ediyor olsaydın.
Evde şarj edildiğinde yaklaşık e, üç lira, dört lira gibi e, bir maliyeti var kilowatt başına. Yani ben altı yüz kilometre yolu e, iki bin beş yüz liraya yapıyorken e, şu anda yedi yüz sekiz yüz lira gibi bir maliyetle tamamlayabiliyorum.
Evet, neredeyse üçte biri.
Evet.
Servis konusu nasıl? Benzinli araçlar senede bir kere servise gidiyor, en kötü kilometreyi doldurmasa bile. Senin servis periyodun nasıl? Kia'da nasıl işliyor bu?
Evet, ben aracı aldığımda e, bir sene sonra gelmeniz gerektiği söylendi. E,
Ne için? Bir filtre bir şey var mı yoksa frenler vesaire?
yok, sadece rutin kontrol. Rutin kontrol için bir sene sonra gelmem gerektiği söylendi. Ama aracı aldıktan bir iki ay sonra e, bu sürenin iki yıla çıktığı bilgisi paylaşıldı. Dolayısıyla iki sene boyunca herhangi bir servis ziyaretim olmayacak. E, tabii e, daha önce bahsettiğim olumsuzluklardan bir tanesi Kia Connect'in olmaması. E, dolayısıyla araca herhangi bir yeni bir yazılım çıktığında bunun yüklenmesi için servise gitmek gerekiyor.
Servisi ziyaret etmen gerekiyor değil mi? Her yazılım güncellemesinde.
Sağdan gidebiliriz. Bunun için de yani beş aylık sürede iki kere servisi ziyaret ettim. Yazılım güncellemesi için. Bu gerçekten hani negatif özelliklerden bir tanesi. Yani bu zamanda bu kadar teknolojik e, araçlara binerken bu özelliklerin kullanılamıyor olması ülkemizde gerçekten Bu kadar para veriyorken e,
Biz Servisin bir öngörüsü var mı Erhan? Yani böyle bir özellik hiç mi gelmeyecek? Ya bazı araçlar, Tesla'lar bağlı. Değil mi?
şu anda yani bu konularda hiç net bir bilgi yok açıkçası. E, yani herkesin kulaktan duyma, servis personelinden e, aldığı bilgiler doğrultusunda bir fikir oluştu. Şu anda benim de aldığım bilgi e, güncel şu anda satılmış olan araçların hiçbirine Kia Connect'in gelmeyeceği. E, onunla yeni araçlarda da açıkçası yeni modelle geleceği söyleniyor.
Yeni araçlar için geçerli olur.
E V beş ile bu özelliğin açılabileceği söyleniyor Kia Connect'in.
Evet, lansmanı, lansmanı yapıldı bugün bildiğim kadarıyla yurt dışında.
Evet. Ama tabii eski modellere bunun özelliğin gelmeyeceği, hatta modülün bile araca eklenmediği söyleniyor. E, o konuda da net bir bilgi yok. Çünkü e, modül olsa hiç değilse yani destekleyen araçların bu özelliği kullanabiliyor olması gerekiyor. Ama modül yoksa tabii ki kullanmak da mümkün olmayacak.
Son olarak sana şunu sorayım. Ne düşünüyorsun elektrikli araçlarla ilgili? Yani senin tercihin zaten elektrikli bir araç olmuş ama birçok insanın aklında şöyle bir soru var. Daha elektrikli araçlar için erken. Sen belli ki böyle düşünmüyorsun ama
Evet. Yani şöyle söyleyebilirim. Elektrikli araç e, gerçekten birçok insan için erken olabilir. Çünkü şarj süreleri,
sen mesela bekledin mi? Uzun yola gittin. Şarj ederken sıra bekledin mi? Yani bayramda bir özel günde kullanmadım bunu ama yollar nispeten daha boştu.
ben nispeten yakın bir yere gittim. dört yüz kilometrelik bir yere gittim. E, dolayısıyla tek şarjda da gidebilirdim. E, ama tabii mola verme ihtiyacı hissettiğim için mola verdiğim yerde yaklaşık bir on on beş dakika şarj ettim. Orada da herhangi bir e, problem yoktu. Çanakkale üstünden gitmiştim. E, orada şarj ettim. Kimsecikler de yoktu açıkçası. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ki tek şarjda da gidebilirdim. E,
Senin bundan sonraki tercihlerin de elektrikli araç olur. Öyle değil mi?
yani Türkiye şartlarında elektrikli araç olur çünkü ben genelde performans, fiyat performans dengesine inanan bir insanım. E, elektrikli araçlarda da birçoğunda yüzde onluk bir Ö T V var. E, ama en ucuz benzinli araçta bile yüzde seksenlik bir Ö T V var. Yani bugün bir Tesla ile e, Volkswagen Polo neredeyse aynı paraya satılıyor.
Evet, bir nokta yedi milyon olmuş Polo.
Yani öyle düşündüğümüzde elektrikli araçların fiyat performansı benzinli içten yanmalı araçlara göre çok daha yüksek. Bu hesaba katıldığında ya ödediğiniz paranın karşılığını daha çok alıyorsunuz elektrikli araçlarda.
Bir de performans çok yüksek ya.
E,
Sürekli gazlayası geliyor insanın.
yani bu fiyat aralığında hiçbir benzinli araç bu e, özelliklerle elektrikli araçlarla baş edemez. Yani ne donanım konusunda, ne maliyet konusunda, ne performans konusunda, tüketim konusunda tek farkları e, tabii ki benzinli araç sahibi olmanın farkı istediğiniz yerde benzin doldurup yüksek kilometreler yapabiliyor olmanız.
Performans konusunda ne de tüketim konusunda. Erhan, sana çok teşekkür ediyorum. Aracı getirdin, deneyimlerini bizimle paylaştın.
Ben teşekkür ederim.
Benim de çok açıkçası bilmediğim birçok konu vardı. Beni de aydınlatmış oldun. Keyifli oldu. Hem inceleme hem bir deneyim videosu oldu. Bu videonun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum tekrar sana.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle bir duralım. Videomuzun kapanışını yapalım. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bundan sonra incelememizi istediğiniz hem elektrikli araçlar hem diğer araçlarla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Bizden bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.